Farm on the go with Farming Simulator twenty-three, releasing May twenty-third for iOS, Android, and Nintendo Switch. Farming Simulator twenty-three includes more than one hundred authentic machines, two new maps, and new mobile gameplay elements such as production chains, chickens, and three new crops. Pre-order on the App Store or pre-register on Google Play. Nintendo Switch Edition pre-orders are available at select retail stores and the Nintendo eShop. Let the good times grow.
Evet arkadaşlar, az önce Farm Simulator iki bin yirmi üçün kısaca, e, fotoğraflarına baktık hep beraber. Şimdi arkadaşlar, e, oyunun içinde olacak haritalara ve araçlara bakacağız. E, hemen Farm Simulator yazıp Google'dan araştırdığınızda, e, masaüstü sitesine çevirip, e, özelliklerine, araçlara bakabilirsiniz. Gerçekçi traktörler, biçer döverler, tarla püskürtücüleri ve daha fazlasını kullanın. Tarlaları çeşitli mahsullerle işleyin veya üzüm ve zeytin toplayın. Bu tür açıklamaları var. Çıkış tarihi yirmi üç Mayıs iki bin yirmi üç. Net, e, güzel bir fragmanı gelince onu da yayınlayacağız arkadaşlar. E, normal Farm Simulator'ın sitesindeyiz. Hemen genel bakışından araçlara bakıyoruz. Şöyle, e, mağaza kategorisinde hayvanlar Anderson grubunda hemen saman parçalayıcı aracımız var. Hemen Brandher'e geçelim. Brandher grubunda da şöyle güzel bir romorkumuz var. Detaylarına bakalım. on sekiz bin beş yüz litrelik gayet de güzel bir romorkumuz var. Ta tabii ki de yapım aşamasında olan modlarımız da var. Onlar da çıkmadı. Yakında, e, devamı gelecek tabii ki de fazlasıyla olacak. Bredal, e, pek ince İngilizceden anlamam. Çalışma genişliği yirmi dört metre, kapasitesi on sekiz bin dokuz yüz elli litre, gayet iyi. Bu da şeydi galiba hatırladığım kadarıyla, e, gübre serpme makineleri. E, tabii ki de birkaç tane olmayacak. Daha devam gelecek arkadaşlar. K I büyük traktörler kısmında dört yüz on yedi H P ve elli kilometre hıza ulaşabiliyormuş. Ve ayrıyetten bir de biçer döverler kısmında Vaka I yine aynı, değişmiyor. Case bize göre on bin beş yüz litrelik, on bin beş yüz yetmiş litrelik ve dört yüz kırk dokuz H P'lik otuz kilometre hızla gidebiliyormuş. Daha dediğim gibi tekrardan modlar eklenecek. Hemen pamuk teknolojilerinden, e, Pamuk aracımız dört yüz on beş H P'lik yirmi beş kilometre hızla sahip, çalışma genişliği altı metre, yine aynı, kapasitesi de yirmi bin litre. Yine değişen bir şey yok. Hemen biçer döverimizin önü, başlığı yani yedi buçuk metre genişliğinde. Görmüş olduğunuz gibi ta yakında gelecek diyor. Ta modlar eklenecek, yani araçlarımız eklenecek. Hemen klaslar kısmına bakıyoruz. Şöyle bir tane orta traktörler, yani orta boy traktörlerinden klasımız var. Ee, sekiz yüz yetmiş tip. Gücü iki yüz doksan beş H P. Hızı da elli kilometre. Ve tekrardan yakında gelecek olan ayrı bir traktörümüz ya da biçer döverimiz olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama biçer döver olabilir ya. Gerçekten klas biçer döveri vardı çünkü. Hemen D otuz Far sekiz bin iki yüz seksen T T V orta boy traktörlerinde tekrardan iki yüz seksen yedi H P ve altmış kilometre hıza ulaşabiliyormuş. Evet, D otuz Far'ın yine biçer döveri sekiz bin beş yüz litrelik ve üç yüz on H P yirmi kilometre hıza ulaşabiliyormuş en fazla. Ve ayrıyetten başka bir, e, bu da traktör oldu kesin. Bu arada D otuz Far'ını, e, Farm Simulator iki bin yirmide görmüş olduğunuz gibi biçer döveri yoktu. Buraya koymuşlar. Gayet de iyi olmuş. Ve şey, hayvanlar kategorisinden, e, neydi bu? E, burgu vagonları da değil. Şeydi. E, karışık tayım veriyoruz ya o. Tabi verilir mi verilmez mi bilemeyiz ama bunun içine saman falan koyarız artık. Ve karıştırırız. yirmi dört bin litresi ve yüz yirmi H P'lik gücü varmış. Tekrardan hayvanlar kategorisinde az önce söylemiştik zaten. Fendt. Evet, traktörlerimiz, küçük traktörler, orta traktörler, büyük traktörler ve yem hasat makinesi. Hemen detaylarına bakıyoruz. kırk kilometre hıza sahip ve yüz kırk iki H P gücü var. Diğer traktörümüze geçiyoruz. iki yüz kırk altı H P, elli kilometre hızı var. Orta boy traktörler. Büyük traktörlere geldik ve bir tane var. Tata eklenecek arkadaşlar. dört yüz on beş H P gücü, altmış kilometre hızı var. Hemen biçer döverimize geçiyoruz. Yani yem hasat makinesine geçiyoruz. Katana altı yüz elli. altı yüz elli H P gücü ve kırk kilometre hıza sahip. Ee, bu arada ben genel bakıştan bakıyorum. Araçlar, biçer döverler, teçhizat hepsi içinde.
Evet, hemen e, neydi? Hayvan taşımacılığıydı. Detaylarına bakıyoruz. Detaylarda bir şey yazılmamış ve ayrıyetten e, büyük tırlara takılan e, aracımız gelecek hayvan taşımacılıkta. Grimme bakalım. E, bastık ya. Grimme'deyiz şu an. Aynen, patates hasadı. Patates teknolojisi beş yüz otuz H P, yirmi beş kilometre hız, kapasite yirmi iki bin beş yüz ve ayrıyetten traktörlere takılan pancar teknolojisi on altı bin litre, çalışma genişliği üç metre, gerekli güç iki yüz yirmi beş H P. Ee, ayrıyeten bir patates şeyi de daha gelecek galiba. Ya da e, neydi o patates? Şeker pancarı, aynen şeker pancarı aletimizde gelecek. Yani aracımızda gelecek galiba. Evet, bitki koruma mega bin iki yüz litre. Çalışma genişliği yirmi dört metre, iki bin yedi yüz litreye sahip. Mega bin iki yüz litre. Allah Allah. Litre garip olmuş ama olsun. Yetiştiriciler. Bu arada sanki bu yoktuydu ya. Aynen, yeni gelmiş. yüz kırk H P ve dört metreye, yani dört metre çalışma genişliğine sahip. E, ve J, J C B ya siz ne dersiniz? Orta traktörlerden detaylarına bakıyoruz. iki yüz otuz beş H P, altmış kilometre hıza sahip olabiliyor. Yani alt, e, altmış kilometre hızla gidebiliyor en fazla. Evet, küçük traktörlerde John Deere'ımız var. yüz kırk H P, kırk kilometre hıza sahip. Ee, ve büyük traktörlerde e, John Deere yedi R üç yüz on, üç yüz elli iki H P ve elli kilometre hızla gidebiliyormuş. John Deere biçer döverler. on altı bin iki yüz litre, dört kilometre hız ve altı yüz doksan H P ve ayrıyetten yakında gelecek olan bu da herhalde orta boy olabilir. Aynen, orta boy olma ihtimali var. Evet, tabii ki de forklift'imiz, yani palet taşıması diyebiliriz. Forklift de diyebiliriz. Şimdiki gerçek hayatta forklift deniliyor. Siz ne dersiniz? Şimdilik bilemem. Ee, çalışma gücü elli yedi H P. Yani gücü diyelim. Çalışma gücü demeyelim, pardon. Hızı da on yedi kilometre hıza sahipmiş. Camper Hemen bakıyoruz. Silaj makinesi başlıkları. altı metre genişliği, çalışma genişliği, gerekli gücü de beş yüz seksen H P. Bu da kök kerling, e, pulluğumuz, yetiştiriciliğimiz diyebiliriz. Hemen bakıyoruz. Çalışma genişliği altı metre, gerekli güç yüz seksen H P. Evet, bu da Kroger palet taşıma. Palet aracımız olduğuna göre palet taşıma aracımız da olacak tabii ki de, detaylarında bir şey yok. Kron'a geçelim. Window, Windowers, garip bir isim. Ee, çalışma genişliği dokuz nokta yedi metre, gerekli güç doksan H P. Evet, başka bir şey yazmıyor ama bu da şey, ee, otları topluyor. O aracımız sonra aklıma geldi. Ee, görseline bakınca zınk diye kafaya düştü. Evet, mibzerlerde tekrardan küçük bir mibzerimiz var. Gerekli güç iki yüz yirmi H P, çalışma genişliği dört metre, kapasite bin sekiz yüz litre. Ee, üretici firmamız tekrardan Kuh, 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 Kun diyelim biz. Mağaza kategorisi balyalama, tip C B dört bin on dört. Detaylarında bir şey yazmıyor ama ayrıyeten bir tane daha gelecek. Tabii başka şeyler de gelebilir. Şimdilik bilemiyoruz. Tekrardan söyleyeyim, Farming Simulator iki bin yirmi üçün görselsiz böyle tanıtımlı güzel bir videosu geldiğinde ben de yayınlamayı düşünüyorum. Pulluklarımız var tekrardan. Gerekli güç iki yüz yirmi H P, çalışma genişliği üç buçuk metre. Ekicilerimiz var tekrardan. iki bin altı yüz altmış litre kapasitesi var. Çalışma genişliği dokuz metre. Gerekli güç yüz seksen H P. Evet, Linder, Linder diyelim biz. Küçük traktörlerde, e, bizim Farm Simulator iki bin yirmide, e, para kasma traktörümüz. Güç yüz otuz altı H P, hız elli kilometre. Lizard'ımıza geliyoruz ve tekrardan arabalarda biraz daha geliştirilmiş kertenkele üretici firması güzel bir araba. Güç üç yüz can, hız seksen kilometre. Tekrardan pamuk teknolojisinde, e, pamukları teker teker topladığımız aracımız ve ikili topladığımız tırların arkasına yani taktığımız pamuk teknolojisi romorkumuz ve ayrıyeten hayvanlar için su ve süt sekiz bin litre. Bu da kesin otuz iki bin litredir. Aynen, değişen bir şey yok.
Evet, kertenkeleyi de geçtiğimize göre Lizard kertenkele yazıyor. Massey Ferguson sırada. Küçük traktörlerde yeni gibi, yeni görüyorum sanki. Gücü yüz kırk beş H P, kırk kilometre hıza sahip. Hemen New Holland olmazsa olmaz. Tabii ki de üzüm teknolojisi ve zeytin teknolojisi gerçekten Farm Simulator iki bin yirmi üçte beklediğimiz bir araçlardı. Gerçekten de güzel oldu. Yeni Hollanda bu arada şey var şurada, yakında gelecek Yeni Hollanda. Yani bekliyoruz. Bu da galiba yeni olacak. Hemen detaylarına bakalım. Neymiş bu? Zeytin. Güç yüz seksen iki H P, hızı otuz kilometre, kapasite dört bin litre. Hemen diğerine bakalım. Güç yüz altmış dört H P, hız yirmi beş kilometre, kapasite üç bin yüz litre. Gayet iyi. Pottinger, çim biçicimiz ve diğer üçlü kollu, biri önde, biri sağda, biri solda olan çim biçme aracımız. Ee, bu şey soldaki tabii ki de şeye takılıyor. Traktörün arkasına takılıyor. Gerekli güç iki yüz yirmi H P, çalışma genişliği dokuz nokta iki metre. Evet, Ponsse tabii ki de ağaç kesicimiz ormancılık makinelerinde bulunuyormuş. Güç iki yüz seksen beş H P, hız yirmi kilometre. Rabe geç geç bitmedi yetiştiricilerde bulunuyormuş. Gerekli güç doksan H P, çalışma genişliği iki buçuk metre. Roppa tabii ki de pancar teknolojisi aracımız, yani şey al-, aletimiz, kullandığımız, taktığımız, ön kısmına taktığımız alet. Çalışma genişliği dört metre. Rudolf, Rudolf'muş pardon. Rudolf römorklar kısmında yirmi dört bin beş yüz litreye sahip. Evet, tekrardan gübre dağıtıcımız. Sanki yo, bu farklı ya, aynen. Gerekli güç iki yüz altmış beş H P, çalışma genişliği yirmi dört metre, kapasite otuz bin üç yüz litre. Ee, Vaderstad mibzerler kısmında gerekli güç iki yüz kırk H P, çalışma genişliği sekiz metre, kapasite üç bin yüz litre. Valtra'mız, e, bu da küçük traktörler kısmında detaylarına bakalım. Güç yüz kırk beş H P, kırk kilometre hıza ulaşabiliyormuş. Van Hus, e, bulamaç tanklarında bulunuyor. Gerekli güç üç yüz H P, çalışma genişliği altı nokta iki metre.
Hemen Verger olmazsa olmazımız Romork sekiz bin litreye yani kapasiteye sahip ve son şeyimiz diyecektik. Bu da yakında gelecekmiş arkadaşlar. Daha çoğu şey eklenecek bu arada, tekrardan söyleyelim. Hemen haritalarımıza bakalım. İki tane haritamız var. Birisi Amberstone. Hemen şöyle görsellerine de bakalım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten mükemmel görselleri var. En azından Farm Simulator yirmiden tabii ki de iyi olacak. yirmi üç Mayıs'ı şahsen ben iple çekiyorum. Evleridir, yeni tohumlarıdır filan. Benzin istasyonları ve yeni güzel evlerimiz ve fabrikalar. Fabrikalara boşaltım yapıp onlardan, e, Farm Simulator yirmi ikide gibi acaba şey mi alacağız, ekmek filan mı alacağız, gayet ben de merakla bekliyorum. Ve diğer haritamız Neubrun, Neobran mı? Neobran diyelim, Nobran. Dediğim gibi pek İngilizceden anlamam. Bu haritamızda gayet iyi, ikisinde oynayacağız tabii ki de. Evet, görmüş olduğunuz gibi görselleri gayet iyi ve kaliteli. Evet, şimdi başka hayvanlara bakalım. Hayvanlarda tavuklar, inekler, görmüş olduğunuz gibi bu sefer bayağı bir her şey sapsağlam, kaliteli. Atlar, domuzlar ve koyun tekrardan beş tane. Sanki yirmide, aynen Farm Simulator yirmide tavuklar yoktu. Normal kendi haritasında ama modlar haritalarında vardı arkadaşlar. Bizler yapmıştık. Koyunlar gayet tatlı. E, domuzlara gerek yok. Atlar bayağı bir kalitelenmiş. Saçları falan tekrardan renklenmiş. İnekler gayet iyi. Aynı Farm Simulator yirmi ikide gibi. Bu arada tavukları da gayet kaliteli. Hemen meyvelerine bakalım. Son olan, yani son kategorimiz arpa, kanola, pamuk, üzüm, çimen, mısır, yulaf, yağlı tohum, turp, zeytin, patates, sorgum, soya fasulyesi, şeker pancarı, ayçiçekleri, buğday. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. on beş tane meyvemiz var. Meyve kategorisinde oluyor. Bence gayet de güzel arkadaşlar. Ee, dediğim gibi tekrardan iple çekiyoruz. yirmi üç Mayıs'ı çıksın. Ön kayıt yaptırdım ben şahsen. Açıklama kısmına da koyarım. İsterseniz siz de yaparsınız ön kayıtınızı.
Ee, bu videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Umarım iyi geçmiştir. Biraz seste takılma olabilir. Uzun zamandır video çekmiyorum biliyorum. Eh, ne yapalım, bu bir videoda böyle oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda ve serilerimize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.